Buyurun. Yani insanları yatırıp ters kelepçe takıp arkasından bir de üstüne basıyorsunuz yani. Böyle bir manzara olabilir mi ya? Cumhuriyet'in 100. yılında bir çocuk ölmüş bir asansör kabininde. Şimdi burası Aydın. Tabii sadece eylemler Aydın özelinde yapılmıyor. KYK yurtlarında kalan binlerce genç kardeşimiz bu meseleden çok üzgünler. Çok öfkeliler, haklılar. Ve bununla ilgili de seslerini duyurmak için sokaklardalar, meydanlardalar. O illerden biri de Çanakkale. Çanakkale'de de KYK yurtlarında kalan genç kardeşlerimiz sokaktaydılar. Hem Zeren'in canı için hem de kendilerinin hakları için haykırmak üzere orada eylemdeydiler. Bir de Çanakkale'yi izleyelim bakalım. Çanakkale'de nasıl bir muameleyle karşılaşmışlar.
Emniyet Müdürü Selim Arıcı. Evet, Emniyet Müdürümüzü görüyorsunuz. Öğrencilerin yürümesine müsaade etti, kolaylaştırdı, yolları kapattırdı. Kesinlikle müdahale etmeyeceksiniz dedi öğrencilere. Ve öğrencilerin endişeleri vardı. Yurtlarda işte fişleme olacak. Yurtlara girişlerde Emniyet Müdürü bu arada Selim Arıcı ayrılıyor. Bununla da yetinmedi. Yurt müdürlerini aradı, Vali Bey'i aradı. Çocukların okula girişte imza vermemeleri için ve bununla da yetinmedi. Çevik kuvvet otobüslerini çağırdı. Öğrencilerin daha sağlıklı bir şekilde artık yürümeden konforlu bir şekilde yurtlarına gidebilmeleri için de çevik kuvvet otobüsleri ardı ardına geliyor. Çanakkale'de hakikaten görmek istediğimiz görüntüler bunlar. Sağ olsun Emniyet Müdürü Selim Arıcı öğrencilerin hep yanındaydı. Hiçbir polise de, polis müdürüne de kesinlikle müdahale etmeyin dedi ve şu anda öğrenciler sağ salim bir şekilde. Evet, Emniyet Müdürü Selim Arıcı da onların, evet vallahi tebrik ediyorum hakikaten, kendisine de bunu ifade edeceğim.
Şimdi görüyorsunuz değil mi? Hepiniz yazıyorsunuz. Başka bir emniyet mümkün, başka bir devlet mümkün diye. İşte devletin şefkatli eli de böyle olmalı. Devlet böyle olmalı. Devlet dediğin biraz vakarı olur, onuru olur ya. Kucaklayıcı olur. Yani işte ister ana deyin, ister baba deyin. Yani sadece öğrencileri yere yatırıp üstüne çıkmak ne demek ya? Böyle de yapılabilir.
Bu çocukları anlamak için yanlarına gidilebilir, konuşulabilir, yol yordam gösterilebilir, kendilerini ifade etmeleri için güvenlikleri sağlanabilir. Çocuklar korkuyorlar. Bakın orada o sesi duydunuz, muazzam bir ses. Anlatan kişi anlatıyor. Diyor ki fişlenmekten korkuyordu bu gençler diyor. Bütün KYK yurtlarında fişlenmekten korkuyordu bu çocuklar. Hepsi fişleniyor çünkü ondan sonra da yurttan atılıyorlar. Defalarca başlarına geldi. Tweet siliyorlar. Tweet bu ülkede gençler korkularından yurttan atılırız ya da işte aileleri eğer şeyse devlet memuru falansa işlerinden olur diye tweet siliyorlar. Ver ver videoyu ver, o çocuğu duymak istiyorum. Kalsın ekranda, sesini açacağım şimdi.
Gereken buydu. Çünkü KYK'daki arkadaşlarımızın ne şartlarda kaldıklarını biliyoruz. Ben kendi evimde kalan bir öğrenciyim. Ama KYK'daki arkadaşlarım için bugün buradayım. Aslında ben yoldan geçerken işimden evime gidiyordum. Ama olması gereken en büyük şey dayanışma ve birlik. Öğrenciler arasında bu dayanışma ve birliği sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Hepimiz bu ülkenin geleceğiyiz ve KYK'lardaki insan dışı muamelenin binde birini hak etmiyoruz. Olması gereken şey bu KYK'lardaki yaşanılan insan dışı problemlerin bir an önce çözülmesi ve bizim geleceğimizin, yani öğrencilerimizin daha iyi şartlarda kalması. Bunun siyasi bir hiçbir şeyi yok. Ne sağcı, ne solcu, ne tip, ne AK Parti, ne siyasi hiçbir şey yok. Hepimiz burada öğrenciyiz. Hepimiz burada öğrenci hakları için duruyoruz. Hiçbir şekilde siyasi bir protestoda bulunmamak için duruyoruz. Çünkü yarın öbür gün bu benim başıma, kardeşimin başına veya en yakın arkadaşımın başına gelebilir. Her öğrencinin birbirine dayanışması gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim Tekin.
Süpersin, süpersin. Evet, ezil
Evet, gördüğünüz üzere Seda da yazıyor. Normale sevinir olduk diyor. Çok haklısın Seda. Normali bu. Olması gereken bu ve ben bu kardeşimizin aslında bu bir siyasi protesto değil. Tabii doğru, yaşamsal bir protesto. Bu çocuklar, bu gençler daha önce de söylediğim gibi hayatta kalmaya çalışıyorlar. Sadece ölmemek haklarını kullanıyorlar. Budur yani. Ama öte yandan siyasi bir protesto da yapabilirler. Ne varmış yani? Herhangi bir şeye karşı çıkıyorlarsa, bir şey söylüyorlarsa onu da ifade edebilirler yahu. Ne var bunda yani? Bütün herkesi tokatlayıp yere yatırıp ters kelepçe takıp hepsini zindanlara mı göndereceksiniz? Bundan sonra bu mu olacak? Açıyorum sesi.
pijamalarıyla gelmişlerdi emniyet müdürü. Evet, Tekin abiniz. Sağ olsunlar, Tekin abilerini de koruyorlar.
Şimdi tabii haklı olarak bu görüntüleri çeken kişiyi merak ettiniz. Bu olayları anlatan sesi de merak ettiniz. Ben de ettim ve buldum. Çanakkale'de değerli bir gazeteci çekmiş bütün bu görüntüleri. Çocuklar pijamalarla sokakta, bakın anlatıyor. Görüntülerin uzun kaydını da bize kendisi gönderdi zaten. Çanakkale'deki yangınlarda da özel haberleriyle, özel görüntüleriyle aslında Türkiye'ye oradaki Doğa katliamını ve yaşanmakta olan trajediyi anlatan kişiydi o ses. Tekin Uğurlu yayın konuğumuz. Tekin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Burası neresi? Siz zaten herkes tanıyor. Tanıyormuş yani Çanakkale'de özellikle. Bu vesileyle biz de önce telefonda, şimdi de ekranda tanışmış.
Aslında biz sizinle tanışacaktık. Yarın bekliyorduk sizi ama evet,
Ben gelemedim. Evet, maalesef Çanakkale'ye davetliydim. 100. Yıl etkinlikleri kapsamında ama ben ne yazık ki oraya gelemedim. İstanbul'a dönüyorum yarın ama burası neresi? Bu çocuklar niye sokaktaydı? Bu Selim Arıcı kim? Ne kadardır emniyet müdürü? Hep mi böyle bir insandı? Bize biraz şu gecenin hikayesini anlatır mısınız lütfen?
Aslında bir gece önce burada da üzücü bir intihar olayı yaşanmıştı. Samet Taş adlı bir öğrenci kardeşimiz ki henüz Çanakkale'ye yeni gelen, daha birinci sınıfa yeni başlayan bir kardeşimiz maalesef intihar etti. Onun bir şeyi vardı, üzüntüsü vardı. Ardından Aydın'da işte Zeren kardeşimizin o asansör faciası, cinayeti diyeyim. Oradan gelen haber sabırları taşırdı. Aslında gündüz bir emare yoktu. Yani yurtlarda bir şey olur mu olmaz mı diye planlarken birden yani akşam şey oldu. Yani ardı ardına yurtlardan haber gelmeye başladı. Öğrencilerin odalarına girmedikleri, işte slogan attıkları, protesto eylemi yaptıkları bilgisi geldi. Hangisine gideceğimizi şaşırdık. Çünkü Çanakkale'deki bütün yurtlarda aynı görüntüler vardı. Sonra birden yürüyüş, belki spontane gelişti orada. Birden Çanakkale zaten biliyorsunuz küçük bir il. Teksen bölgesinden İskele Meydanı'na kadar yürüyüşe geçen öğrenciler oldu. Bir grubunda daha yukarıdaki kampüsten, Terzioğlu kampüsünden yürüyüşe geçtikleri onların kız ağırlıklı öğrencilerin, onların da meydana doğru geldikleri söylendi. Bu arada tabii gözle bizim de gazetecilik refleksiyle polis müdahale eder mi? Acaba bir tatsızlık yaşanır mı? Nereden daha yani nerede bir müdahale olur diye endişelerimiz vardı. Nasıl görüntü alalım gibi bir endişe vardı. Ben de oradan oraya koştururken bir yandan da telsizlerden duyuyoruz tabii. Emniyet müdürü bizzat kendisi telsizin başına geçti. Kesinlikle hiçbir öğrenciye dokunulmayacak. Uzaktan izleyeceksiniz. Hatta polis araçlarının tepe lambaları bile açık olmayacak. Yolları da açık çocuklara dedi. Trafik polisleri yerleştirildi kavşaklara. Çocukların daha güvenli geçebilmeleri için. Emniyet müdürü de yeni geldi Çanakkale'ye. Daha birkaç